Bunu telefonunuza indiriyorsunuz Play Store'da.
Duydunuz mu hiç daha önceden? Hayır.
Şimdi bunu e, Play Store'dan indiriyorsunuz. E, T C'nizi, adınızı, soyadınızı giriyorsunuz. Özellikle mesela e, mesela emniyet ya da jandarmayı arayamadığınız zaman bunun bir butonu var. Ona bastığınız zaman emniyete şey gidiyor, ihbar gidiyor.
Bildiriminiz gidiyor direkt.
Daha sonra da jandarma bölgesindeyseniz jandarma ya da polis ilgileniyor sizinle.
En azından tehlikeli, tehlikedeki kadınlara bunu vermek lazım.
Tabii. Tabii tabii.
Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadınlar Günü
Kutlu olsun. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Rahatsız edeceğiz ama sizi. Çiçek vermek için geldik size.
Çok naziksiniz, çok Teşekkürler.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Yani bir gün değil her gün tabii hatırlanmanız gerekiyor ama teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi görevler diliyorum.
Sağ olun.
Ben de şey dedim.
Bu polislerimizin sayesinde yaşıyoruz mesela, uzaklaştırma alıyoruz, kapıma bile gelemiyor şu an. Ya değilse beni ölümle tehdit ediyordu. Ama polislerimizin sayesinde gelemiyor. Allah razı olsun devletimizden, başbakanımızdan, hepsinden, cumhurbaşkanımızdan, polislerimizden. Polislerimizin sayesinde rahat gezebiliyorum ben.
Bütün dünya kadınlarının günü kutlu olsun. Ee, bu çiçeği aldığımız için mutlu olduk. Ee, ilk önce erkeklerin kadınlara destek olması gerekirken şiddet uygulaması çok yanlış bir şey. Buna hepimiz kadınlar olarak karşıyız. Şiddet uygulayan erkekleri kınıyoruz. Ee, biz buraya gelirken az önce acaba biz de mi alsak çiçek diye e, aramızda şakalaşırken birden böyle karşılanmamız çok güzel oldu.